Ahiler Kalkınma Ajansı'nın projesi o tarihte eğer olmasaydı bizler olmayacaktık. Yani tamamen bu şu anda bu işletmenin bu hale gelmesinin sebebi Ahiler Kalkınma Ajansı'nın vermiş olduğu makineyle başladı. İsmim Süleyman Özçelik. Geri dönüşüm sektörüyle uğraşıyorum. 2005'ten bu yana geri dönüşüm sektörüyle uğraşıyorum. Ambalaj atığı ve toplama ayrıştırma işi işimizin konusu. İnsanların bilinçlenmesi üzerine ambalaj atıklarına toparlanması için ve ayrıştırılması için bir gereksinim ihtiyacı duyuldu. Buna istinaden biz de ambalaj atıklarını nasıl ayırabiliriz şeklinde kendi imkanlarımızla bir pres makinamız vardı. Onunla az kapasiteyle atıkları toplayıp sınıflandırıp balya yapıp geri dönüşüm sektörlerine, işleyen fabrikalara sınıflarına göre satışını yapmaya başlamıştık. Projemizin çıkış noktası bu firmanın ambalaj atığı toplama ayrıştırma firmasını geliştirmemiz gerekiyordu. Çünkü her geçen gün insanlar bilinçlenmeye başlamıştı. Atıklar artmaya başlamıştı. Ama bizim makinalarımız, ekipmanlarımız, birimimiz yetişmediği için, yetmediği için böyle bir projeye ihtiyacı duyuldu. Yani kapasitemiz de artmış oldu. İstihdamı sağlamış olduk. Sanayide bu makinenin eksikleri yahut da herhangi bir şey olduğunda sanayimizde bir hareketi kazandırmış olduk. Yani bu yüzden ciddi onlarca kişi bu durumdan faydalanmış oluyor. Ahilerin Kalkınma Ajansı'nın destek olduğunu yahut da teşviklerini olduğunu öğrenmeye başladık. Ondan sonra sosyal medyadan, internetten takipler başladı. Oradaki arkadaşlarımız yardımcı oluyor sağ olsunlar. Yani herhangi bir şey olduğunda bir şekilde bilgilendiriyorlar bizi. Şu anda kapasitemiz arttığı için bizim atığa ihtiyacımız var. Geri dönüşüm atığına. O yüzden ciddi bir fayda sağladı.